Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda anne yeniden evlenirse velayet babaya verilir mi sorusunu cevaplandıracağım. Genellikle yanlış bilinen bir soru kalıbıdır. Her annenin yeniden evlenmesi halinde velayet babaya verilir algısı, verilir e, mantığı yatar ama bunun belli şartları vardır. Velayet çok önemli bir husustur. Çocuğun üstün yararı, menfaati söz konusudur ve annenin başka birisiyle yuva kurması, eve e, erkek çocuğu da olsa kız çocuğu da olsa eve yeni bir eş, farklı bir erkeğin gelmesi halinde velayetin doğrudan direkt olarak babaya geçeceği yönünde bir düşünce var. Hayır, öyle bir şey yok. Ama velayetin değiştirilmesi davasına bir gerekçe olabilir mi? Evet, olabilir. Tabii ki de şartlar çocuğun üstün yararı ve menfaatini daha olumsuz yapacaksa, eğer ki o adamla, yani yeniden evlendiği kişiyle anlaşamıyorsa, bir istismar söz konusuysa, taciz söz konusuysa ya da onun yanında bir e, karakter uyuşmazlığı çatışması varsa ve çocuk idrak yaşında e, olup baba ben artık seninle kalmak istiyorum, o evde o adamla ve e, annemle kalmak istemiyorum diye görüşünü değiştirmiş olabilir. İşte bu gibi durumlar varsa genellikle uygulamalardaki e, örnekler üzerinden gidiyorum. Böyle durumlarda çocuk hem evini değiştirmek istiyor ya da e, diğer kişiyle uyuşamıyorsa işte davada açıp bunu gerekçe sunulabilir. Ama anne nasılsa başkasıyla evlendi ki belki o kişiyle anlaşacak, o kişiyle hiçbir sorunu olmayacak, e, daha farklı e, bir ortamı, refah seviyesi belki olacak, hiçbir şey fark etmez. İşte böyle durumlarda genellikle velayetin değiştirilmesi davasına gerekçe olarak sunulabilir ama dediğim şekilde altını dolduracak şekilde ispatlarla birlikte e, iddialarını sunarak dava açılabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.